Anadolu Atatürk döneminde tüm zamanların en fazla oran olarak Müslümanın bulunduğu dönemdi. Şimdi bazı videoyu izleyen insanlar diyecek ki bunu nasıl Atatürk'e bağlarsın, ne alakası var? Ama biraz irdelediklerinde olayın gerçekten böyle olduğunu onlar da görecek. E, çünkü Türkler Anadolu'ya gelmeden önce Roma Devleti vardı Anadolu'da ve tamamı Hristiyandı Anadolu'nun. Selçuklu Devleti, akabinde Osmanlı Devleti dönemlerinde Müslümanlarla Hristiyanlar bir arada yaşamıştı ülkede. Yani Ermeni kökenliler, Rum kökenliler Anadolu'da Osmanlı Devleti ve Selçuklu Devleti hüküm sürdüğü sürece bir arada yaşamış değil. Lakin Osmanlı Devleti'nin son döneminde, son Birinci Dünya Savaşı sürecinde Ermeniler bölgeden göç ettirilmiş, Suriye ve Lübnan'a göç ettirilmişti. Dolayısıyla Ermeniler gitmişti. Şimdi Rumlar da Atatürk döneminde Yunanistan'la yapılan mübadele anlaşması neticesinde Anadolu'daki Hristiyanlarla, yani Hristiyan Rumlar ve Hristiyan Türklerle Yunanistan'daki Müslümanlar, yani Yunanistan'daki Türkler ve Rum Müslümanlar yer değiştirmişti. Böylece Atatürk döneminde oran olarak en fazla Müslümanın olduğu dönem olmuştu. Şimdi şunu diyenler de olabilir. Ya nasıl olur, bugün nüfus daha fazla. Bugün nüfus daha fazla ama Wikipedia'ya bakıldığında Müslüman oranı da yazıyor Wikipedia'da, Türkiye'deki Müslüman oranı. Dolayısıyla ben orandan bahsediyorum, nüfustan değil. Oran olarak en fazla Müslümanın olduğu dönem Anadolu'dan bahsediyorum. İstanbul'da katmadım farkındaysanız. Çünkü İstanbul'un statüsü farklıydı Lozan Antlaşması ve mübadeleyle. Ee, İstanbul'daki Rumlar göç ettirilmemişti. Hakeza Batı Trakya'daki Türkler de, Müslümanlar da. Dolayısıyla Trakya'yı katmadım. Anadolu'dan, Anadolu'yu baz aldığımızda en yüksek oran Atatürk dönemidir.